Ee, kapatsın, herkes gözünü kapatsın. <laughs> Evet. Herkes alnına, e, alnınızın frontal lobuna Nuru Muhammed yazıyoruz. Ve iki e, lobunu e, beynimizin Nuru Muhammedi, e, ışık D N A ve Hak yazıyoruz. Nur-u Muhammedi bütün alemin maddesi, gerçek maddesi. Işık D N A'lar bizim özümüz ve Hak bu alemin yaratımı ve bu beynimize bütün alemdeki muazzam o muazzam akıl ve beyinle bununla birleşti ve pırıl pırıl parlamaya başladı. Ve epifiz bezimizin olduğu noktaya böyle rengarenk, dışı gümüş, altın, <clears throat> içi rengarenk ve ortası yemyeşil ve ışık D N A'lar yağmurunda olan bir Nur-u Muhammedi ışık D N A ve Hak küresini epifiz bezimize koyduk. Sadece düşünüyoruz düşüncemizde ve epifiz bezimizden hipofiz bezimize bir süt, bir sıvı akmaya başladı. Çünkü ışık D N A'lar ve Nur-u Muhammedi akışkan bir şey. Sularla birlikte akıyor. Ve bütün hipofiz bezinden, vagus sinirinden bütün hormonal sistemimize yayılmaya başladı. Bu muazzam güzel akışkan nur suyu, incemsi harikulade nur suyu, bütün girdiği hücrelerimize, atomlarımızı, D N A'larımızı, dokularımızı, damarlarımızı ve iskelet sistemimizi, saçımızın telinden ayağımızın tırnağımızın ucuna kadar her bir noktamızı ve hücremizi şıkır şıkır yıkamaya başladı. Özümüzden gelen bu şahane oluş, şahane su bu bedeni, derisini, kaslarını, bütün sinir sistemini, gözleri, burunu, yemek borusu, nefes borusu, ciğerler, kalp, bütün organlar tek tek içine aldı. Hücrelerin her biri bundan haberdar oldu ve bu ışık nur suyuyla, Nur Muhammedi ışık D N A ve Hak nur suyuyla yıkamaya, yeryüzünün derinliklerine kadar akmaya başladı bu su.
Ve bütün çakralarımız en alt çakramızdan ikinci, üçüncü kalp çakramız, boğaz, tepe ve daha üstü ve daha üstü ve daha üstü hepsi Nur-u Muhammedi, ışık D N A ve Hak nur suyuyla dönmeye başladı, yıkandı. Bütün bedenlerimiz tüm zaman ve mekanlarda, tüm alemlerde olan bedenimiz Nur-u Muhammedi, ışık D N A ve Hak suyuyla yıkandı, neşelendi, sevinç buldu ve auramız, bütün auramız muazzam güzel bir ışık nuruyla kaplandı. Bu ışık nuru her yerde dönmeye başladı ve Türkiye'nin üstünde dönmeye başladı. Şimdi Türkiye kadar oldu, dünya kadar oldu, galaksiler kadar oldu. Muazzam bir Adem bedenimiz var ve Nur-u Muhammedi, ışık D N A ve Hak suyuyla birlikte bütün alemde şimdi dönmeye başladı, ışık saçmaya başladı. Her bir hücremiz, her bir D N A'mız, her bir molekülümüz, her bir atomumuz, her boyutta, her zamanda olan bütün bedenlerimiz bundan haberdar. Aşk ve muhabbetle, çok büyük zevkle, sonsuz hareket ediyorlar, dönüyorlar. Her yere ışık ve aşk saçıyorlar. Bütün <clears throat> maddenin hakikati olan Nur-u Muhammedi, ışık D N A ve Hak suyu, inci suyu, güzellik suyu, rengarenk, pırıl pırıl. Tekrardan bu bedenimize döndük ve bu bedenimizin etrafında ve hücrelerinde her bir hücremiz bununla dönmeye başladı. Tüm moleküllerimiz, tüm dokularımız ve tüm sistemlerimiz buna gark oldu.
Bu enerjinin içindeyiz şimdi hep beraber. Şükrediyoruz, teşekkür ediyoruz. Hiçbir hücremiz hastalanmak zorunda değil. Sadece bu nuru hatırlamak hepsini birden iyileştirdi şimdi. Çok rahat nefes aldığımızı fark ediyoruz şu anda hep beraber. Evet, hep beraber aynı alandayız şu anda. Eyvallah, rahat olduğumuzda gözlerimizi açıyoruz ve çok teşekkür ediyoruz, şükrediyoruz ve her şey neler mümkün şu anda ve böyle yapıyoruz. Eyvallah.